O babamın işi, babamın. Başka kimse yapmaz onu zaten.
Alacak bir şey bulamamış.
He he. Motorun tekerini yakacak, az kaldı zaten. Omar nerede?
Eşi oradan.
Dayı kasa o kadar dolu daha lan ya. Dolu mu? Eee varmış bayağı. Gel lan.
Baba. Kasa çıkarken şey diyorsun.
Kasanın tekeri bir şey olmaz zaten, çamurlu. Burası bizim ev arkadaşlar. Şura bizim bahçe. Şura bizim ahır. Şu bizim babamın emektar Şahin. Dayım gelir. Ne oldu? Ne? Ne öne mi gelmiş?
Biraz öne mi gelmiş?
Koltuk mu?
He.
He, herhalde öne gelmiş dayı koltuk. Ne yaptın lan koltuğa? Koltuğa ne yaptın?
Koltuk öne mi gelmiş?
Biraz öne gelmiş. <laughs> Ma.
Doğru balım lan.
Ne lan? Şşş. Hortumu yenilemişsin en son koparttığımızdan sonra. Biri uçarak geliyor lan motoruna. Abo. Hızlı ve öfkeli. <laughs> Sen zaten diyorsun. <laughs> Abi yerleri çekiyor lan.
Dedim mi geleceğim diye.
Hadi Ali pullu sökmüşsün. Oğlum nasıl kaydırdın lan?
Ha, onun şeyim kalmadı takıyor mu?
Oğlum bu aslında tam tersi olmuyor mu lan?
Gönderiyor, yengarmanın şeyi veriyor, şart veriyor.
He.
Ne haber?
Ben de diyeceğim, bunda bir terslik var.
Ne diyeceğim, tam tersi oluyor.
Şu hoparlöre moparlöre bak lan. Camın camın biri de yok bak lan.
Ya anam dela sığmıyor la. Nasıl yok lan ha?
Ha, ha orada ama ben de kırıldı zannettim. Sizin ipiniz sapınız böyle olmaz oğlum. Şunu lastikleri değiştirin lan. Motoru bir yıka oğlum, ne var lan?
Ver bir seksen bin lira. Güzelinden.
Vallahi ister ver ister verme. Zaten fazla gitmez.
Şuradan atayım.
Niye?
He? Çok koymuş.
Ne koydunuz? Mazot.
Yok ha, fren yağısı.
Fren yağısı.
Aman direksiyon yağısı.
Direksiyon yok. Mazot fren, direksiyon yağıymış öyle.
Gene mi diyeceğim?
Ha.
Ha.
İyisin.
Yanaştırıcı şu yanından çekiyorsun.
Orada dokuyayım herif beş dakikada.
<laughs> Yaptı.
Yaptım.
Ha.
Baba dur.
Ne lan? İçmem ben, içmem.
Gel, gel, gel.
Mustafa gel yanıma.
Tamam dur.
Kaç.
Dur ben.
Tamam dayı. Kasayı kaldırma. İndir.
Ha. Gel geri. Çap geldim baba.
Bak hortum yeni taktık ha, gözünü seveyim. Gel gel öyle gel öyle gel. Bir şey olmaz. İndir.
Ha.
Bu hortumu bizden çektiği neydi dayı?
İki sefer, yok üç sefer oldu.
Yap oraya.
Sanki iki olmadı.
Mustafa şöyle şöyle tut. Elin kameraya devam etsin sadece bak şuradan. Heh, bana beni çek sadece.
Çekil ben yapayım onu.
Dur dur dur. Hadi.
Yapabilir. Kaldırıyorsun sen.
Kaldırıyor mu oğlum biz?
Tabii canım. Öbür tarafa. Ha. Elini şu oraya vurma Cemo.
Bir daha mı?
He.
Önce söyleyeceğim. Onu ben daha yeni vurdum.
Vurma. Bak indiriyorsun şimdi.
Hadi bir yağ açalım.
Ona bir ben bir yağlayayım. Çekil çekil çekil. Ben yaparım çekil.
Ha bitti bitti. Herhalde değiştirelim bunu.
Yarın motoru getireceğim.
Büyük ihtimal.
Bunu takalım mı?
Hı.
Mustafa senden kameraman iyi olur lan.
Altında buna. Kilit taşı var. Kilit taşını almışlar.
Altında mı?
Tabii canım o kadar uğraşmıyorduk.
Allah.
Kaldır sonuna kadar kaldır. Bir dahasında kilit taşı koyalım eğriye
Biri almıştır dayı.
Ha. Evet bunun kilit taşı vardı. Kilit taşı.
Sen gelmiyor.
Sen götürmüyor. Sen şey mi çekeceksin?
He sen gel. Ben çekeyim. Bekle de geliyor ha buraya.
Direkt düşerse.
Depoya gidelim ya.
Gidelim lan.
Biz yukarı gidiyor.
Araziye gidecek motorla. Motorla araziye gidecek. Geliyor.
Taşıp mı gidiyor?
Tamam depoya.
Ben buldum düştü.
Ha.